Evet.
Lan biz!
Herkese merhaba arkadaşlar. İki Kafadar kanalına hoş geldiniz.
Hepinize merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ilk videomuzun sonunda belirtmiştik 1 vs 1 PUBG oynayacaktık. O gün bugün şu şekilde olacak oyunumuz. 3 kademeli oynayacağız. Birinci kademede tabi bu 3 kademenin hepsi ambar modu olacak. İlk kademe M416 ile AK şeklinde birbirimize başlayacağız. İkinci kademede Kar 98 ve üçüncü kademede pompalı şeklinde ilerleyecek. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
AK mi oynayacağız abi?
Skopu da atayım hadi senin için. Skopsuz.
Skopsuz mu? Aa, kar var şu an bende.
Tamam.
Team match, let's go.
Gittim cephanelikten seç.
Seçemedim ki. Vallahi seçemedim. Niye seçemedim ben onu? Çünkü geç kaldım.
Sen ben seni gel bir kere öldüreyim.
The blue team has scored for the first time!
Bu bilerek de ha. Şey ben bire geç.
Şimdi öldür.
Scar var.
Cover me!
2'ye bak.
Scar oynayacağım ya.
Tamam.
2'de kar vardı çünkü.
Tamam. M416 ile şey dedik ya o yüzden.
Ya M4 Scar aynı şey kanka. Çok da böyle şey bir şey değil ki.
Target down!
Abi ben niye oynayamıyorum?
Kanka canım var ya, gerçekten azalmıştı yani.
Kanka ben yok ya. Bende bir sıkıntı var. Ben bu oyunu beceremiyorum. Ulan biz. Ya dur dur. Bir dakika bomba.
Killed!
Ya yok artık ya. AK'nin demeci daha yüksek ya, belki biraz normal.
Reloading!
Ses aldım.
Clear!
Oğlum ben...
Karın demecine girelim kardeşim o zaman.
Cover me!
<laughs>
Yeter da yeter. Aksine mesaj da geliyor. Neredesin?
Arkandayım. Yat yere.
Killing spree for the blue team!
Sen niye ateş etmiyorsun kanka?
<laughs> Ateş etmiyorsun lan. Artık yeter yani, bir zahmet vursun. 300 tane mermi attım üstüne ya. Vallahi moralim çöktü. Üzüldüm. Mutsuzum.
Kardeşim.
Neredesin?
Geliyorum.
Neredesin?
Ses verdim.
Ses arkadan geldi. Gördüm seni. Hop.
Kanka bak, gördüğün an sıkman lazım.
Böyle mi? Abi imkansız, imkansız.
Cana bak, cana bak, cana bak. %1.
Oğlum bir mermilik canım var abi ya. Ben senden önce sıkıyorum, daha çok sıkıyorum.
Bak var ya, duvar arkası yedim.
Oğlum oraya bomba atmıştım lan ben. Niye geri gitmedim salaktan?
M4 alacağım. M4 alacağım. M4. Aa. Aldım. Full mu M4'ün? Değil. Değil mi?
Değil kanka.
Oha bomba.
Oo başkan neler yapıyorsun öyle sen ya?
<laughs>
Beni tedirgin ettin şimdi.
Ya o canla onu yaptıysam tamam, benim boyunu bırakmam lazım. Aha bomba geliyor.
Kill!
Ya şu kaymayı yapma, şunu yapma. Şu var ya. Beni bitiriyor ya. Ben onu deliriyorum ona o şey olunca. Gördüm seni. O
Cover me!
eğim koyuyor bir de. Nereden gelecek? Nereden gelecek? Aa! Canın ne kadar?
Full.
Full mü?
No mercy! Reloading!
Ağlamak istiyorum.
Şey demecin kaçtı?
Demecim mi kaçtı?
<laughs>
Ne demecinden bahsediyorsun oğlum sen ya? Sen iyi misin ya? Sen ne demecinden bahsediyorsun ya? M249 geçerli mi kardeşim?
Her şey sen kanka alabilirsin.
<laughs> Ben dalga geçiyor.
<laughs> Hayır estağfurullah birader, hani alabilirsin diyorum. Oraya koymuşlarsa kullanacaksın kanka.
Bildiğin diyor ki sen zaten beni vuramıyorsun.
Oğlum ne ara geldin lan oraya sen? Cana bak ya.
Cana bak.
Target down!
Oğlum öyle açık.
3 tane mermi sıktın ya.
Kanka açıktan koşuyorsun. Üçü de kafana geldi.
Tamam da
M249'u niye almadın?
almadı. Zaten yeniliyorum 9-3. Bari dedim onurumla yenileyim. Bir de M249'da yenileyim. <laughs> Neredesin oğlum? Sesin gelmiyor.
Arkandayım kanka.
Oha gördüm seni.
Şundan ben scope attım. Scope'la oynayamıyorum.
Hadi göster kendini. Şov yoksa. Oha beni oradan nasıl görüyorsun oğlum? Ya bırak abi ya.
Kanka şu aradan gözüküyordun kardeşim.
Killing
Şuradan bak.
HS attım ya.
spree for the blue team!
Nasıl 3 tane HS attım ya?
Bak şuradan kanka. Oğlum canım yok zaten.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Body shot atıyorsun. Oyunda hile var. Dedi ve öldü. Ben neredeyim ya? Oğlum canım gitti gitti. Rush atma. Sakın rush atma. Şimdi yedim seni totemci.
Üf. Çok böyle milimlik bir şey biliyor musun?
Cover me!
Abi nasıl geçmiyor buradan ya? Allah Allah. Her yerde istiyorum.
Clear!
Kanser ol.
Reloading!
Ne yapıyordun kanka sen orada? Duvara yazı mı yazıyordun?
Resim çiziyordum ha. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Gördüm seni.
Dead!
Aa sıkmadı.
Cover me!
Ana sıkmadı. Çıldırıyorum. Neyse Kar 98'de
Kanka Kar 98'de ben gerçekten kötüyüm.
bir ince umudum var ya. İnce.
Üf. Nasıl orada düşmedin?
Ya, ama canıma bak, ama canıma bak. Yani böyle santim milimetrelik bir canla hiç ettim.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ben sağdayım.
Ben de sağdayım. Kime göre, neye göre Tayyip?
Aa, ses verdim kardeşim.
Ya öl artık ya.
Kanka bana bak mermi gelmedi bile. Boşa sıktın yani o kadar.
Abi ben ayarlayamıyorum. Nişanı şey yapamıyorum ya. Ben diyorum ama bu oyunda çok iyi değilim. Bombaya oturdum.
Reloading!
<laughs> Var ya tam üstüne otursaydın güzel olacaktı da tam üstüne oturmadın kanka.
Bombaya oturdum oğlum, bir canım vardı zaten.
Kenarına oturduğun için böyle şey oldu.
Yemin ediyorum bir canım vardı.
No mercy!
Ben niye scope açıyorum ki orada? Bir metre var arada.
Bak ben hep lazer oynarım kanka ambarda. Kısa mesafe.
Oğlum scope dediğim bende de şey var işte. Holo var.
Biliyorum. Holo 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 konuşma.
Holo holo holo. <laughs> Baba bana para ver. <laughs>
Target down!
Ya yok artık oğlum, ben seni görmüyorum. Sen beni nereden görüyorsun orada ya?
Kanka ben buraya gelirken sen oraya girdin.
Benim açım daha şey.
Hayır bak bak buradan gözüküyorsun bebeğim.
Ya Allah ya. Ağlamak istiyorum artık, yeter artık. Artık yeter. Oha. Oha bir dakika. Show yourself. Come on everybody. Oğlum neredesin? Sıkıyorsun, kendin yok. Oha boşa sıktık o kadar mermi.
Killing spree for the blue team!
Kanka şimdi
Yemin ederim var ya.
oğlum bir şey yapmıyorum ki kanka bak ben normal düz oynuyorum.
Ben oynayamıyorum işte, oynayamıyorum.
Artık yani. Ne yapıyorsun? Silah falan mı değiştiriyorsun sen?
Kanka bir şey yapıyordum ama ne yapıyordum ben de anlamadım.
Abi istersen. Bomba yok kanka, ben bomba atamıyorum mesela. Seviye o kadar yüksek değil. Ambar oynamıyorum ki ben ya. Neredesin lan? Oğlum nereden ateş ediyor? Oha bak. Atma şu bombayı ya.
Cover me! Dead!
Abi onu... Abi bak onu alma olasılığın yok. Bak onu ne sıkacaksın ya?
The blue team is in the lead.
PUBG sileceğim telefonumu. Neden biliyor musun? Senin yüzünden.
Killed! Cover me!
Şaka mısın abi?
The red team doesn't have a lot of time left.
Oğlum seni orada bir kere vuracağım nereye?
Expired! Reloading!
Çok sinirliyim şu an. <laughs> Nasıl lan? Son bir mermim kalmıştı biliyor musun?
Blue team victory!
Al işte red team bitti.
Kardeşim ilk tur bitti.